İstanbul'un kapalı çarşısındaki atölyenizin sedir kapısını iterek açıyorsunuz. Sıcak kömür ve erimiş metal kokusu burnunuza hücum ediyor, yan dükkandan gelen tatlı baharat aroması ve dar koridorda bağırarak geçen hamalların bayat ter kokusuyla karışıyor. Saat sabahın dördü, bin dört yüz elli üç ve İskenderiye'ye giden üç kazançlı yolu kontrol eden baharat tüccarı Mehmet'in kızı için nişan yüzüğünü bitirmiş olmalısınız. Babanızdan miras kalan çekici tutarken elleriniz titriyor. Onlarca yıllık kullanımdan cilalanmış meşe sapı, sayısız darbeyle damgalanmış dövme demir başlığı. Soğuk değil, saf korku, çünkü dün Suriyeli Raşid'den aldığınız altının sadece on dört ayar olduğunu keşfettiniz. on sekiz ayar diye sattınız. Düğün bugün ve kapalı çarşının yarısı törene tanıklık edecek. Buradaki bir başarısızlık sadece mutsuz bir müşteri anlamına gelmeyecek. Aynı zamanda atalarınızdan kalma bir lanet gibi itibarınızı zedeleyecek, herkesin gözü önünde bir rezillik olacak. Kapalı çarşıda, kuyumcular loncası, kirli ellerinizden geçen her ons değerli metali kontrol eder. Ürettiğiniz her şeyin yüzde yirmisini taban ücret olarak ödersiniz, ayrıca net kırın yüzde on beşini de, kazancınızı sizden daha iyi bilen sıska bir katip olan Hüseyin Bey tarafından titizlikle hesaplarsınız. on beş yıllık lonca ustası ve efsanevi Mahmut Bey'in eski çırağı olan Ustaz Kemal, parçalarınızı haftada üç kez habersizce inceler, en beklemediğiniz anda bir hayalet gibi belirir ve onlarca yıllık deneyimle keskinleştirilmiş kartal gözleriyle sahteleri tespit eder. Sahte altın bulunması, derhal sınır dışı edilmek, on yıllık mahrumiyet boyunca biriktirilen aletlere el konulması ve Osmanlı İmparatorluğu genelinde yasal çalışmayı engelleyen bir işaret anlamına gelir. Ustad Kemal, işaret parmağında meslekten kalıcı olarak ihraç edilen o zavallı adamların alametifarikası olan bir demir yüzük takar. Eserlerinize resmi lonca mührü basılmadığı sürece, değerli metaller dünyasında varlığınız sona erer. Görünmez, önemsiz, kalitenin önemsiz olduğu ve hayatın daha da değersiz olduğu karanlık sokaklarda yasadışı iş için yalvarmaya mahkum olursunuz. yedi yıllık üyeliğiniz boyunca, hayatta kalmanız için tamamen size bağlı iki çırağınız var. Son Bulgar saldırısında surları savunurken hayatını kaybeden bir marangozun oğlu olan on altı yaşındaki Yusuf, kalıtsal yoksulluktan kurtulmasını sağlayacak sırları öğrenmek karşılığında günde on iki saat ücretsiz çalışıyor. Elleri yanık izleriyle kaplı. Bunlar, sıcak metal dünyasına adım atmanın izleri. Deponuzdan bakır çalmaya çalışırken bulduğunuz on dokuz yaşındaki sokak yetimi Murat, stüdyonun arkasındaki nemli depoda sadece yiyecek ve barınak alıyor. Fareler ve malzemelerle aynı alanı paylaşıyor. Ağır işleri onlar yapıyor. Cehennem sıcaklıklarına ulaşan fırınlarda eritme, parmakları kemiklerine kadar kesen aşındırıcı tozlarla parlatma, çarşının dik merdivenlerinden otuz kiloluk kömür çuvalları taşıma. Altının saflığını çarpma sesinden anlamak, mükemmel alaşımın sırları veya asitlerin tam oranları gibi ileri düzey teknikleri, yalnızca bilginizi çalıp doğrudan rekabet yaratmayacaklarından kesinlikle emin olduğunuzda öğretirsiniz.
Nesiller boyunca yaratılmış sapkın bir sistem. Alttakileri sömürürken, üsttekiler de sizi kırılmaz bir tahakküm zinciriyle sömürür. Müşterileri, Çin ipeği ve Hint baharatlarıyla zenginleşmiş zengin tüccarlar, gösterişli mücevherlerle statülerini sergileyen Topkapı Sarayı görevlilerinin eşleri ve Venedik dükalarıyla ödeme yapan Avrupalı soylulardır. İyi ödeme yaparlar ama mutlak mükemmellik isterler. İnsan yeteneğinin sınırlarını zorlayan imkansız standartlar. Çıplak gözle görülemeyen mikroskobik bir çizik, yalnızca doğrudan güneş ışığında fark edilebilen hafif farklı bir altın tonu veya fark edilmeden sallanan kötü yerleştirilmiş bir taş, ödemenin tamamen reddedilmesi ve tam bir geri ödeme talep edilmesi anlamına gelebilir. Aynı Türk müşteriniz, orijinal eseri tamamen mahvetmeden imkansız değişiklikler talep eden kibirli bir imparatorluk hazine görevlisi tarafından üç kez parça iadesi aldı. Katı gümüş bir bileziği, ağırlığını veya kalınlığını değiştirmeden altına dönüştürmenizi istiyordu. Her iade, haftalarca süren emek kaybına, boşa giden malzemelere ve zedelenen bir itibara mal oldu. Görünüşün özden daha önemli olduğu bu acımasız el işi lüksler dünyasında, itibarınız, bir ömür boyu süren yoksunlukla biriktirdiğiniz tüm altınlardan daha değerlidir. Ve kaybedilen bir itibar, ne kadar uzun yıllar boyunca mükemmel bir işçilik sergilerseniz sergileyin, asla geri kazanılamaz. Zengin bir müşteriyi memnun etmeme korkusu, çekicinizin her hassas hareketine, metal saflığı hakkındaki her kritik karara, ithal değerli taşların her titiz seçimine hükmeder. Ekonomik gerçekliğinizin acımasız rakamlarını zihninizden hesaplıyorsunuz. üç metrekarelik küçük stüdyonun günlük kirası iki akçe, fırınların gerekli sıcaklıkta yanması için Anadolu'dan ithal edilen bir akçe kömür, uzaktaki kamu kuyularından her gün getirilen yarım akçe temiz su. Yusuf, yorucu iş günlerinin ardından aç bir at gibi besleniyor. Haftada üç akçe tam buğday ekmeği, keçi peyniri ve pişmiş mercimek. İki acı kaybın ardından üçüncü çocuklarına hamile olan eşi Ayşe, zanaatkar aileleri tedavi etmeye gönüllü tek doktor olan Doktor İbrahim'e düzenli olarak randevu almak zorundadır. Randevu başına beş akçe artı Mısır'dan ithal edilen ve bir başka düşük yapmayı önleyeceği söylenen ilaçlar için iki akçe. Muhafazakar bir yaklaşımla, kaçınılmaz acil durumlar hariç, ailenin asgari geçimini ve temel iş giderlerini karşılamak için haftada yirmi beş akçeye ihtiyacı vardır. Ancak loncanın her ay artan dayanılmaz aidatları ve fiyatları yükselten uzak savaşın artan işletme maliyetleri arasında, gerçek kırları nadiren haftada on sekiz akçeyi aşıyor. yedi akçelik ölümcül fark, yıllarca özenle biriktirilen ve gevşek taşların altına gömülmüş bir kutuda saklanan birikimlerden geliyor. Bu rezervler her ay durdurulamaz bir şekilde azalıyor. Tam altı ay sonra geriye hiçbir şey kalmayacak. Ondan sonra sadece borç ve açlık kalacak. Hırsızlık suçundan kovulan ve rüşvetle işini yeniden açmayı başaran eski bir çırak olan yan sokaktaki Hasan, piyasayı çökerten kirli numaralarla ürünleri yüzde otuz daha ucuza satıyor.
altı ay boyunca altın taklidi yapan ve soyulduktan sonra ucuz metali ortaya çıkaran kalay ile karıştırılmış bakır alaşımı, Fars altın boyasıyla boyanmış. Deneyimsiz müşteriler, özellikle de kalite belirtilerini fark edemeyen yabancı tüccarlar, şikayet etmek için çok geç olana kadar farkı anlayamıyor. Bu ay en kazançlı dört müşterisini çoktan çaldı. Bunlar arasında, Venedik'teki tanıdıklarına hediye olarak düzenli olarak son gümüş zincirlerini satın alan nüfuzlu Venedikli diplomatın ailesi de var. Kaybedilen para, aylık gelirinin neredeyse yarısına denk geliyor. Şeytani sorun şu, sahtekarlığı Ustaz Kemal'e resmen bildirir ve sahtekarlığın kanıtlarını sunarsanız, Hasan kendi çaresiz hayatta kalma planlarını ifşa ederek kolayca misilleme yapabilir. Müşteri metallerden anlamadığı halde ara sıra on altı ayarlık bir taşın on sekiz ayar olarak satılması. Simyacılar tarafından üretilen sentetik taşların gerçek taşlara ödenen fiyatın çok üzerinde fiyat biçilmesi ve kimsenin bakmadığı ve ailenin yemek yemesi gerektiği zamanlarda teraziye küçük sahte ağırlıklar konması. Karşılıklı şantajın ölümcül oyunu, herhangi bir agresif hareketin sizi tamamen yok edebileceği, Yusuf ve Murat'ı sahipsiz, Ayşe'yi ise tehlikeli bir hamilelik döneminde geçim kaynağından yoksun bırakabileceği bir oyundur. Mehmet'in gösterişli yüzüğü yüzde doksan beş tamamlandı ve geriye sadece ham metali zengin bir geline layık bir sanat eserine dönüştürecek son rötuşlar kaldı. Hala her şeyi kurtarabilirsiniz. Her yüzeyi ayna gibi parlatarak titizlikle parlatın, hafif farklı rengi ustaca maskeleyen karmaşık süslemeler ekleyin, bu özel teknik için bir servet ödeyen Ermeni bir ustadan gizlice öğrendiğiniz özel bir kimyasal banyo uygulayın. Mehmet asla öğrenemeyecek. O bir metal işçiliği uzmanı değil, sadece zevk sahibi ve kaliteyi talep edecek kadar parası olan varlıklı bir tüccar. Düğün, yüzlerce davetlinin önünde aksamadan gerçekleşiyor. Mali kurtuluşu temsil eden on beş akçeyi alıyorsunuz, aylardır biriken tüm gecikmiş faturaları ödüyorsunuz ve Ayşe'nin bu hamileliği kurtarabilecek acil ilaçları için hala paranız kalıyor. Ancak yüzüğün saf altından farklı olarak kaçınılmaz aşınma belirtileri gösterdiğini fark ederse, renk değişikliği, parlaklık azalması, dayanıklılık kaybı, tam bir geri ödeme ve kamuoyu önünde yaşadığı küçük düşürmenin tazminatını talep edecek ve loncanın acımasız mahkemesine resmen dava açabilecektir. Bu, tam ve geri dönüşü olmayan bir mesleki yıkım, İmparatorluğun herhangi bir yerinde yasal çalışmayı engelleyecek kalıcı bir iz anlamına gelir. Kaldırdığınız her çekiç, anında maddi kurtuluş ile tüm ailenizin olası gelecekteki yıkımı arasında titrer. Mehmet, iki saat erken dar stüdyo kapısında beliriyor, adımları sessiz, deneyimli bir avcı gibi. Sen hala yüzüğünü keten bir bezle özenle parlatırken, o sessizce, gölge gibi içeri giriyor ve her hareketini, daha önce gösterdiğinden daha fazla bilgiye işaret eden hesapçı gözlerle izliyor. İzin almadan veya açıklama yapmadan, tezgahtan antika yirmi ayar saf altın bir bilezik alıyorsunuz, babanızdan miras kalan ve kalite ölçütü olarak değer verdiğiniz bir parça ve avluya bakan pencereden içeri süzülen parlak doğal ışığın altında nişan yüzüğünün yanına yerleştiriyorsunuz. Renk farkı, eğitimsiz bir göz için bile belirgin ve inkar edilemez hale geliyor.
Daha soluk, daha yapay bir tona karşı zengin, koyu bir altın. Bu yüzük, üç hafta önce anlaştığımız gibi on sekiz ayar değil, diyor tehlikeli derecede sakin bir sesle, her kelimeyi hassas pazarlıklara aşinalığını ele veren bir kesinlikle telaffuz ederek. Yıllarca İskenderiye'de altın satın alarak yaptığım hesaplamalara göre, on dört ayar, belki daha az olmalı. Miden dipsiz bir kuyuya düşen taş gibi düşüyor. O her zaman biliyordu. Hem de ilk günden beri. Sadece dürüstlüğünü sınıyor, hatanı itiraf edip etmeyeceğini veya bilerek onu kandırmaya çalışıp çalışmayacağını sabırla gözlemliyordu. Test feci şekilde başarısız oldu ve şimdi tamamen onun insafına kalmış durumdasın. Hemen Ustaz Kemal'in resmi ofisine gidip sana karşı detaylı bir resmi şikayette bulunabilirim, diye devam ediyor Mehmet, kaslı kollarını kavuşturarak, gözleri ruhunuza kızgın hançerler gibi saplanıyor. İlk görüşmemize dair tanıklarım var. on sekiz ayar altın belirten imzalı bir makbuz, dolandırıcılığın çürütülemez fiziksel kanıtı. İhraç edilmen anında ve kalıcı olur. Tehdidin sindirilmesi için hesaplı bir duraklama. Ya da gelinin ailesi nezdinde itibarımı zedeleyen bu sahtekarlık için bana uygun bir tazminat ödeyebilirsin. O süslü yüzüğü tamamen ücretsiz istiyor ve ayrıca sahtekarlık ve olası aşağılanma için adil bir tazminat olarak on akçe daha istiyor. Bu, gizli acil durum fonları da dahil olmak üzere dünyadaki tüm paran. Ailesi tam iki hafta boyunca aç kalacak, Ayşe bebeğinin hayatını veya ölümünü belirleyebilecek önemli bir tıbbi randevuyu erteleyecek, Yusuf ve Murat günde on iki saat, tek kuruş para almadan aç kalacak. Ancak alternatif çok daha kötü. Loncadan kalıcı ve geri dönüşü olmayan bir şekilde ihraç edilme, bir ömür boyu biriktirdikleri emeği temsil eden tüm pahalı aletlere derhal el konulması ve mesleklerini uçsuz bucaksız Osmanlı İmparatorluğu'nun hiçbir yerinde icra etmelerinin yasal olarak imkansız hale gelmesi. Tezgahta bakır parlatır gibi yapıp her kelimesini dinleyen Yusuf'a, havada asılı bir çekiçle felç olmuş Murat'a bakıyorsun. Onlar da tamamen sana bağımlılar. Eğer ortadan kaybolursan acımasız sokaklarda açlıktan ölecek, ailesi olmayan yetimler. Bazen düşmanca bir dünyada hayatta kalmak, ruhu parça parça aşındıran, dürüst insanları pragmatik hayatta kalanlara dönüştüren ahlaki seçimler gerektiriyor. Elleriniz kontrolsüzce titreyerek, saatlerce süren yoğun çabanın boşa gittiği, özenle hazırlanmış yüzüğü uzatıyorsunuz ve aile hazinesinden geriye kalan on akçeyi yavaşça sayıyorsunuz. Her bir akçe haftalarca süren yoksunluğu temsil ediyor. Mehmet hepsini acı bir memnuniyetle alıyor ve dar koridorda sadece ayak seslerinin yankısını bırakarak, tek bir veda sözcüğü veya sanat eserini onaylamadan ayrılıyor. Küçük stüdyoyu ölümcül, ağır bir sessizlik kaplıyor. Yusuf ve Murat, konuşmaya cesaret edemeden mekanik işlerine geri dönüyorlar. Boğucu gerilimi kıran tek ses ritmik çekiç sesleri. Yılların aşındırıcı asitleri ve sıcak metalleriyle nasırlaşmış ve kalıcı olarak lekelenmiş ellere bakıyorsunuz. Bu izler, yeterli ödül alamayan bir fedakarlığın hikayesini anlatıyor.
on beşinci yüzyılın hareketli kapalı çarşısında kuyumcu olmak, değersiz ham metali nesiller boyu sürecek sonsuz bir güzelliğe dönüştürmek anlamına geliyordu. Ancak asıl, acımasız dönüşüm, ruhunda amansızca gerçekleşiyordu. Dürüst ve gururlu bir zanaatkardan, uzlaşmaya hazır, pragmatik bir hayatta kalana. Acımasız ekonomik sistem sizi yavaş yavaş boğduğunda, kişisel dürüstlük, ayrıcalıklı bir azınlığın karşılayabileceği imkansız bir lükse dönüşür. Asgari ücretin altında, usta zanaatkarlar böyle yaşadılar. Başkaları için göz kamaştırıcı bir servet yaratırken, sürekli yoksulluk içinde süründüler. Üreticiden çok ürüne değer veren bir sistemin tutsaklarıydılar. Bir sonraki tarih yolculuğunuz sizi bekliyor. Uzak geçmişin modern günümüze nasıl rahatsız edici bir şekilde yankılandığını ortaya koyan daha sürükleyici deneyimler için beğenin ve abone olun.